Merhabalar. Bir Dünya İyilik Derneği olarak Van'ın Muradiye ilçesinin Akbulak köyündeyiz. Burada hava inanılmaz soğuk. O yüzden kusura bakmayın hani konuşamıyorum. Burada 400'e yakın öğrenci var. Kız erkek karışık yatılı olarak kalmakta. Biraz sonra dağıtımımıza başlayacağız. Bölge gerçekten çok soğuk. Umarım biz de işimizi çabucak bitiririz ve insanlar ve çocuklarımız ısınır. Desteklerinden dolayı bütün hayırseverlerimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Hoşçakalın.
Herkese merhabalar. Van'ın Muradiye ilçesinden, Akbulak köyünden Yatılı Bölge Ortaokulu'ndayız. Siz değerli hayırseverlerimiz sayesinde burada kardeşlerimize kışlık kıyafet etkinliği düzenledik. Kardeşlerimize bot, mont, atkı, bere ve eldivenden oluşan seti hediye ettik sizler adına. Kışlık kıyafet etkinliklerimiz Türkiye'de devam edecek. Öğrenci başına 250 liralık bir tutar belirledik. Eğer siz de destek olmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz.